Selam, hoş geldiniz. Bugün on bir Haziran, gene bir saat sekiz. Şu uzun videodan sonraki ilk video. Ee, gene özümüze döndük. Kaldığımız yerden devam. Bakalım neler gelmiş bugün. Hiçbir fikrim yok neler geleceğinden. Şey istiyorum ya. Ee, icon pick'i gelecekse eğer Golazolar da içinde olsun istiyorum artık. Beni heyecanlandıran o olabilir. Yeni oyunculara bakacağız zaten. F C Pro. Burada bir şey yok. Christensen duruyor. üç günü kalmış. Günlük oyun yenilenmiş. Burada bir şey yok. Burada da yeni bir şey yok. Hiçbir şey yok. Gelişimler. Şunda karar verdiniz mi? Koyabilecek oyuncunuz var mı buraya? Inform Van Dijk, Toure, Buongiorno tutuyor musunuz? O kesinlikle değer arkadaşlar. Kaçırmadan bir ara başlatın bence. Yeni gelişim yok. Aynen. Ee, kadro kurma görevi. Oo, burada bir şey var. Ona bakacağız. Diaz, Gomez. Bu ne diyor bu? Bir dakika onu okuyayım da. Team of the Season, herhangi bir Team of the Season veya Yeşil Path to Glory, Great of the Game Player. Ya icon da verebiliyor. Hadi bakalım. Oo, fiyatı çok iyi. Bunu yapın bence. Ee, fiyatı gayet iyi. Ben bunu şimdi açmayacağım. Ee, bir dahaki videomda açarım belki. Tekrar edilemiyor zaten. Bir dahaki videoya koyarım. Şu an acelem var. Ee, Araujo gelmiş. Ya yaparız, bu da çok paketim olduğu için öne çıkmıyor. W B P falan açmam lazım. Ee, bir dahaki şeyi açacağım inşallah. Araujo altı yüz K falan olmuş yanlış görmüyorsam. Değebilir. Bir bakalım şimdi statlarına. üç yıldız üç yıldız defansif work rate yüksek. Sağ bek başlayabiliyor. İlginç olabilir. Burası çok iyi. Reaksiyonu, soğukkanlılığı iyi. Fiziği iyi. Kesici hariç bütün oyun tarzları var. Uzun pası var. Büyük bir bonus. Havacısı var. Çok iyi bir kart. Uruguay'da iyi oynuyor diye biliyorum ben. O yüzden ilginç olacağını düşünüyorum. Ve fiyatını da hak ettiğini düşünüyorum. Araujo oyunda çok iyi oynuyor. Ee, kesici olmaması bilmiyorum sırıtır mı, topun yanından geçip gitmesine izin verir mi çokça ama ben öyle hissetmemiştim Araujo ile oynadığımda. seksen beş yenilendi. seksen dört Felipe Anderson, Zubimendi, Darwin, Onun dışında da bir şey gelmemiş. Şey yapacağım ya. Ee, şu Zamazingo'yu. Ne onun adı? Çok iyi çünkü fiyatı. Ben de merak ediyorum ne geleceğini. Ya, muhtemelen doksanlık mavi falan gelecek. Kötü atacak. Ama gene de yapalım. Nereye gitti o? Upgrades değil mi? Hah, şu. Fiyatı da çok iyi. Hepinize şansınız denemenizi tavsiye ederim. Zaten kopyam vardı bir tane, onu koyarım ben. Ee, tamam, videoyu burada kapatayım. Sonra web app'ten açtığımda bunun sonucunu koyacağım. İyi akşamlar diliyorum. Hadi görüşmek üzere. Dikkat edin şimdilik.